Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Vessalatu vesselamu ala seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Ya Allahu ya Mu'in, ya Hannanu ya Mennan, ya Kerim, ya Gaffar, ya Rahim, ya Rahman. Kıymetli müminler, Yusuf Suresi 84. ayet-i kerimeye geldik. Yakup Aleyhisselam'ın oğulları Mısır'dan geldiler ve olanları babalarına bir bir anlattılar. Tabi Yakup Aleyhisselam çok üzüldü. Zaten Yusuf Aleyhisselam'dan dolayı hüzünlüydü, dertliydi. Şimdi bir de Bünyamin Aleyhisselam'ı da kaybetti. Şimdi şöyle buyuruluyor ayet-i kerimenin başında: ve tevella anhum, ve Yakup Aleyhisselam üzüntüsünden, derdinden dolayı artık oğullarından yüz çevirdi. Yani bu şu manada çok onlara artık güvenesi gelmiyor. Yani itimadını yitirdi onlara karşı. Ve kâle, ve şöyle dedi: ya esefe ala Yusuf'e. Ah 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 Yusuf'um dedi. Hani Yunus Emre Hazretleri'nin var ya bir şiiri, ağlar Yakup ağlar Yusuf'um diye. Aynen o şekilde ah Yusuf'um ah dedi Yusuf Aleyhisselam için ve ağlaya ağlaya ve biyallat aynahu minel huzni, üzüntüden dolayı gözlerine ak düştü. Ne demek gözlerine ak düştü? Artık görmez oldu. Bu şöyle geçiyor tefsirlerde. Yusuf Aleyhisselam'ı kaybedince çok ağlamaya başladı. Ağlaya ağlaya gözleri neredeyse görmez oldu ama yine görüyordu. Bünyamin Aleyhisselam da Mısır'da kalınca, gelmeyince artık hepten gözleri görmez oldu. Fehuve kazim, ve Yakup Aleyhisselam artık acısını içine atıyordu. Kime desin yani? Mevla görüyor, Mevla biliyor. Şimdi kıymetli müminler, burada bakın şöyle ifade Mevlamızın, hani ağlaya ağlaya gözleri görmez oldu. Şimdi ifade bu. Tabii biz ağlaya ağlayı biraz biz katıyoruz. Hani çok ağladığından dolayı. Hani acaba böyle ağlanılır mı? Mesela Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem oğlu İbrahim'i kaybettiği zaman da kıymetliler gözlerinden yaşlar akmış. Gözlerinden yaşlar akmış. Ve ashab-ı kiram Efendimiz diyor ki ya Resulallah, siz bize ölülerin arkasından ağlamayı yasakladığınız halde. Bakın demek ki bir şey yasaklandı. Yasaklandı ki ashab-ı kiram ne diyor? Ya Resulallah, bize yasakladığınız halde siz ağlıyor musunuz? Deyince Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam buyurdu ki yani ben size kendinizi yırtarcasına, kendinizi parçalarcasına, hani böyle yakanızı paçanızı böyle yırtarcasına onu yasakladım ben sizi. O şekilde ağlamayı yasakladım. Yoksa yani İbrahim de orada vefat etmiş, oğlu İbrahim. Şöyle geçiyor tefsirlerde, 18 aylıkken diyor.
Yani daha çocuktu, bebekti yani. 18 aylıkken vefat etmiş oğlu İbrahim. Diyor ki işte ey İbrahim, göz yaşarır, kalp üzülür. Biz Allah'ın razı olmadığından başkasını demeyiz. Ey İbrahim, sana üzgünüz diyor Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam. Yani gözyaşı insanın fıtratında olan bir şey var. Yani bir insanın arkasından ağlanır mı? Demek ki ağlanır. Bakın Yakup Aleyhisselam ağlamış. Peygamber Efendimiz ağlamış ama hani böyle sanki kadere isyan edercesine. Yani nereden çıktı bu? Niye beni buldu bu? Dercesine ağlamak. Böyle sitem edercesine ağlamak, kendini parçalarcasına bu caiz değil. Çünkü hakikaten insan düşündüğü zaman o sonuca varıyor. Mesela bir insan bir yakınını kaybetse ve arkasından öyle ağlasa, kendini parçalarcasına böyle yakasını yırtsa vesaire, yani bu şuraya geliyor. Allah'ım bu hiç benim hoşuma gitmedi. Yani ben bu takdirinden razı değilim. Buraya geliyor bu yani. Bu kadar ağlarsan sitemli sitemli o zaman oraya geliyor. Ki bu ağlayış caiz değil. Ama yoksa normal bir ağlamak, işte gözlerden yaşlar gelmek, hani işte içli içli diyoruz ya, öyle ağlamak bu tabii ki caiz. Yakup Aleyhisselam da ağlamış. Şöyle geçiyor.
Ağladık garip garip hanım gelince.
Evet. Allah rahmet eylesin bütün geçmişlerimize. Şöyle geçiyor kıymetliler. Tabii bu anlatılanlar, yani Yakup Aleyhisselam'ın ağlaması ya da Efendimizin ağlaması bir insanın arkasından ağlamak. Bir de deniyor ki Allah için ağlamak var deniyor. Şöyle izah yapılmış. Çok güzel bir izah olmuş bu. Ruhul Beyan tefsirinde geçiyor. Diyor ki Allah'tan dolayı diyor, Allah korkusu veya Allah rızası için şu üç sebepten dolayı ağlanır. Üç sebepten dolayı ağlanırmış. Birincisi, kişi Allah'ın azabından korktuğu için. Birincisi bu yüzden ağlarmış. İşte cehenneme girmekten korktuğu için ağlarmış. İkincisi de kıymetliler, Allah'ın rızasına vasıl olmak için ağlarmış. Allah'ın rızasını kazanmak için. Ya Rabbi, yani senin rızanı kazanabiliyor muyum acaba? Sana layık bir kul muyum acaba diye bir de bu yüzden ağlarmış. Bir üçüncü ağlama var ki burası muazzam. Deniyor ki bir de diyor üçüncü grubun ağlaması şudur. Allah'ın rızasını kazanmış kişiler vardır. Tabii onlar artık biraz böyle biz Allah dostu diyoruz değil mi yani böyle? Allah'ın rızasını kazanmış kişiler vardır. Aman kazandığım bu Allah'ın rızasını kaybederim diye ağlarlarmış. Ya yani Allah tabii bize üçünü de nasip etsin yani. Allah için gözyaşı dökmeyi nasip etsin. Tabii burada kıymetliler şöyledir. Bir insan bir yakınını kaybetmiştir, ağlar. Ya da Allah göstermesin çok şiddetli acısı, sızısı vardır bir yerinde, vücudunda. O acıdan dolayı ağlar. Değil mi? Yani böyle dünyalık sebeplerden dolayı veya mesela birisine çok öfkelenmiştir, sinirinden ağlar.
İşte egosunu öyle diyorlar şimdi yani. Egosunu çok ezmişlerdir, adamı rezil etmişlerdir. Rezil olduğundan dolayı ağlar. Yani dünyalık sebeplerinden dolayı insan ağlayabilir. Ama mesele şu, ahiret için ağlayabilmek. Yani dünyalık sebeplerden dolayı insan gözyaşı dökebilir. Ama işte en son, yani sorulacak soru, acaba en son Allah için acaba ne zaman ağladım? Yani şu Kur'an-ı Kerim'in ayetlerini okuyordum, şu ayetten çok etkilendim de gözlerim doldu ağladım. Cehennemi düşündüm, ahireti düşündüm, hesabı düşündüm, mizan terazisini düşündüm, sırat köprüsünü düşündüm, ağladım. Yani işte Allah'ım sana layık bir kul muyum? Senin rızanı kazanabildim mi acaba? Hani böyle ağlayabildim mi diye bu soruları sormamız lazım kendimize. Evet. İşte eskiden ulema böyle ağlayamadığı zaman Allah korkusundan dolayı ya da Allah için diyelim, Allah'ın rızasını kazanabildim mi, Allah'a layık bir kul oldum mu, olabildim mi diye böyle ağlamadığı zaman kendi kendilerine sitem ederlermiş. Ya kalbim benim ne kadar katılaştı. Baksana bir damla gözyaşı dökemiyorum diye böyle kendi kendilerine sitem ederlermiş. Evet. Kalü, şimdi Yakup Aleyhisselam böyle ağlamaya başlayınca, devam edince kalü, çocukları dediler ki tallahi, Allah'a yemin olsun ki tefte'ü tezkuru Yusuf'e. Yusuf Aleyhisselam'ı sayıklayıp duruyorsun. Şimdi burada kıymetliler hakikaten biraz düşündüğümüz zaman şimdi Mısır'dan kim gelmedi? Bünyamin. Değil mi? Bünyamin Aleyhisselam gelmedi. Bir de en büyük abileri gelmedi. İki kişi gelmedi. Şimdi 9 kişi geri geldi. Peki Yakup Aleyhisselam kimin ismini söylüyor? Ah Yusuf'um ah. Yani diyorlar ki ya baba iyi misin? Bak Bünyamin Mısır'da kaldı. En büyük abimiz Mısır'da kaldı. Yani onlar için üzülmen gerekirken sen ah Yusuf'um ah Yusuf'um diyorsun. Niye onlara üzülmüyorsun yani? Bu kadar da olmaz ki, gitti artık yok Yusuf dercesine diyorlar ki yani iki tane kardeşimiz orada, ne oldukları belli değil. Adam orada aldı kardeşlerimizi, sen hala Yusuf'um diye ağlıyorsun. Evet. Yani burada şundan dolayı kıymetliler ne diyor ki Yakup Aleyhisselam neden böyle yaptı? Şundan dolayı. Tefsirde şöyle geçiyor. Diyor ki Bünyamin Aleyhisselam'la abilerinin akibeti belli. Evet, Mısır'da onlar. Yerleri belli şu an. Ama Yusuf'un nerede olduğu belli değil. Aleyhisselam. Hani ne yapıyor, ne ediyor, rahat bir hayatı mı var, sıkıntı mı çekiyor? He, Allah Celle Celaluhu Yusuf Aleyhisselam'ın yaşadığını Yakup Aleyhisselam'a bildirdi. Bildirdi ama ne halde olduğunu bilmiyor. Nerede olduğunu bilmiyor Yakup Aleyhisselam.
O yüzden diyor ki evet Bünyamin oğlum, en büyük oğlum evet orada ama en azından onun nerede olduğunu biliyorum, onların nerede olduğunu biliyorum, akıbetini biliyorum. Ama Yusuf'un ne olduğunu bilmiyorum. Rahatta mı, keyifte mi, sıkıntıda mı? O ikisi gelmeyince bu sefer yine Yusuf Aleyhisselam'ın hasreti büyüdü. Ne dedi? İşte kardeşleri, abileri Yakup Aleyhisselam'a, babacığım yani hala sen Yusuf'u anıp duruyorsun. Hani hiç abimizden bahsetmiyorsun, Bünyamin'den bahsetmiyorsun. Böyle yapmaya devam ettiğin sürece, yani böyle ağlamaya devam ettiğin sürece hatta tekûne haradan, yani büyük bir hasta olacaksın. Zaten gözler gitti Yakup Aleyhisselam'ın ağlaya ağlaya. Ondan sonra ya da ev tekûne minel hâlikin, kendini helak edeceksin. Yani böyle ağlamaya devam ettiğin sürece kendini helak edeceksin. İşte şöyle geçiyor yine. Deniyor ki gamsız, kedersiz insanlar gamlı, kederli insanların derdinden anlamazmış. Gamsız, kedersiz insanlar gamlı, kederli insanların halinden anlamazmış. Şimdi Yakup Aleyhisselam Yusuf'um, Yusuf'um diye yanıyor ama şimdi o dert Yakup Aleyhisselam. Yani Yusuf Aleyhisselam'ın abilerinin öyle bir derdi yok. Bir de baba değil mi Yakup Aleyhisselam? Hani bir de baba bir oğlunu kaybetmiş, nerede olduğunu bilmiyor, hangi durumda olduğunu bilmiyor. Onun için ağlıyor. Ama abilerinin öyle bir sıkıntısı yok. O yüzden öyle geçiyor. Diyor ki gamı kederi olmayan insanlar gamlı kederli insanların halinden anlamazmış diye tefsirde böyle geçiyor. Hatta diyor ki bir de onları diyor kınarlarmış. Gamsız, dertsiz insanlar gamlı, dertli insanları, böyle ağlayanları bir de kınarlarmış diyor. İşte aynısı burada oldu yani. Yusuf Aleyhisselam'ın oğulları babalarını kınıyor. Yani hala niye ağlıyorsun? Benim derdim yaktı bitirdi diyor Yakup Aleyhisselam beni. Hani bir babayım, oğlumu yıllardan beri görmüyorum diyor Yakup Aleyhisselam. Mevlamız Celle Celaluhu dinlediklerimizle amel etmeyi cümlemize nasip eylesin. El Fatiha.